Ee, uygulama odaklı bir fakülte olmamız, sektör odaklı eğitimlerimiz, akademik kadromuz diyebilirim. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü, Pazarlama Bölümü, Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü, Finans ve Bankacılık Bölümü ile Sigortacılık Bölümüdür. Bu bölümlerimizin tamamı öğrenci mezun vermiş durumdadır. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümümüz başarı sıralamasına baktığımızda Türkiye'de üst üste sekiz yıldır en yüksek puanla tercih edilen bölüm olma unvanını muhafaza etmektedir. Yani sigortacılık bölümümüzde ikinci mezunlarını bu yıl verecektir. Diğer bölümümüz olan yönetim bilişim sistemlerimizde yine Türkiye'de üçüncü sırada puan anlamında öğrenci alan bir bölümümüzdür. Yine yönetim bilişim sistemleri bölümümüz yatay ve dikey geçiş tercihleri açısından çok yüksek düzeyde başvuru alan ve Türkiye'de ilk sıralarda olan bir bölümümüz. Pazarlama bölümümüz fakültemizin en eski bölümlerindendir. E, kendi alanında Türkiye'de birinci öğretim programları sıralamasında ilk sırada bulunmaktadır. Diğer fakültelerden bizim farkımız iş yerinde eğitimlerdir. Öğrencilerimiz daha mezun olmadan öğrencilerimize iş sahibi yapan bir fakülte olmayı kendimize misyon edindik. Yaklaşık iki bin yedi yüz öğrencisiyle üniversitemizin dördüncü büyük fakültesi olan Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde son yıllarda sektör bazlı projelerle ismimizi duyurmaya çalışmaktayız. Öğrencilerimiz özellikle atık yönetim projeleri, afet yönetimi alanlarındaki projeler, kodlama eğitimleri, bilişim zirvesi gibi ulusal nitelikteki bir projeyi gerçekleştirerek ulusal düzeyde bir başarıyı sağladığını da ifade etmek isterim. E, sektör günlerimiz lojistik bölümleri, lojistik bölümü tarafından yapılmaktadır. Kadınlar Günü temalı etkinliklerimiz üniversite çapında önemli bir yere sahiptir. K A projeleri ödüllere layık görülmüştür. Ayrıca öğrencilerimiz ulusal düzeydeki yarışmalarda dereceler elde etmişlerdir. Erasmus bağlamında dört e, ülkedeki ayrı üniversiteleriyle aktif değişim programlarına katıldığını söyleyebilirim. Bunlar Almanya, Polonya, Slovakya ve Portekiz üniversiteleridir. Fakültemizin ikili anlaşma bağlamında Azerbaycan Devlet Gümrük Akademisi ile anlaşması bulunmakta ve bununla ilgili değişim programları da halihazırda yürürlüktedir. Kamu sektörü anlamında öğrencilerimiz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun olan bütün bölümlerdeki öğrencilerin aday oldukları kamusal pozisyonlara adaydırlar. Özel sektör bünyesinde spesifik olarak kendi alanlarında çalışmaya birinci derecede namzet mezunları oluşturmaktadırlar. Uygulamalı Bilimler Fakültesi, üniversitemizin iki bin yirmi dört yılındaki YÖKAK tarafından tam akreditasyonu kapsamında Akredite olmuş bir fakültedir. Bölümler bağlamında program akreditasyona baktığımızda ise hali hazırda herhangi bir bölümümüz akredite olmamakla birlikte bu sene içerisinde STARAK kurumuna yaptığımız başvuru neticesinde Uluslararası Ticaret ve Lojistik, Finans ve Bankacılık ve Yönetim Bilişim Sistemleri bölümlerimiz program akreditasyonuna aday hale gelmiştir. Y K S'ye girecek öğrencilerimiz ve sosyal ve beşeri alanda bir tercih yapma niyetinde olan öğrencilerimize bizim bölümlerimizde kendi alanlarında pratiği uygulayabilecekleri ve istihdamlarına en fazla katkı sağlayacak teori ile pratiği birleştirmiş bir üniversite eğitimine davet ediyorum.